Merhaba Sektörel Haber Merkezi izleyicileri. Bugün sizlere fuardan, TÜYAP'tan sesleniyoruz. Hatunoğlu Tekstil firmasına konuk olduk. Firma sahibimiz Sayın Hüseyin Erdoğan ile birlikteyiz. Bakalım bize çok uzun yıllara dayanan bu köklü firma hakkında hangi bilgileri aktaracak? Merhabalar Hüseyin Bey.
Merhabalar efendim.
Hüseyin Bey, burada fuardayız, TÜYAP'tayız. Dünya konuklarını tek bir karede ağırlamanın keyifli coşkusunu yaşıyoruz hep birlikte.
Evet. Evet efendim.
Belirli amaçlarla katıldık malum fuara. Biz de soralım o zaman, bu amaçlara ulaşılabildi mi acaba?
Bugünkü fuar konsepti başarılı geçiyor. Daha önceki fuar denemelerimizde başarısızlık vardı. Bu sefer biraz daha yelpazeyi genişleterek başarıyı yakaladık diye düşünüyorum.
Süper. Buradan fuarların daha da büyüyerek bizlerle olmasını diliyoruz o zaman.
İnşallah efendim.
Çünkü bu gerçekten kendimizi tanıtmak adına keyifli bir çalışma.
İnşallah.
Peki burada uzun yıllara dayanan bir firma var karşımızda. Çocuk denecek yaşlarda başlayan bu sevda sonrasında Hatunoğlu Tekstil'in doğmasına neden oldu. Ama ben bu hikayeyi sizden, kurucusundan dinlemek istiyorum. Buyurun.
Tabii bizim başlangıç noktamız 1968 senesinde başladı.
Hatunoğlu Ticaret nasıl?
15 yaşında çıraklık, kalfalık, ustalık, işte iş adamlığı derecesine kadar geldik tabii. Bu seneler bölüm bölüm devam ediyor. Ha demek de olmuyor tabii ki. Şirketimizi 1997 senesinde kurduk.
Hatunoğlu Tekstil doğdu.
Özel kişilikten tüzel kişiliğe geçtik. O günden bu tarafta ihracatta, iç piyasada faaliyet göstermekteyiz.
16 yıl dile kolay, değil mi?
16 yıl evet şirket bünyesinde. Ara sıra ihracat, ara sıra iç pazar. Mümkün olduğu kadar ustalığımızda kullanarak en üst seviye ürünler yapıyoruz. Tabii müşteri portföyümüz çok farklı. Özel takım elbise firmalara özel kendi markalarına çoraplar da yapabiliyoruz. Efendime söyleyeyim, üstün kalite iplikler kullanarak kullandığımız iplik dağarcığı bizim Türkiye'de 200 kalem ayrı iplik dalıdır.
Hı hı.
Çok farklı, çok özellikli iplikler, sağlığa zararlı olmayan iplikler kullanıyoruz ve müşteri memnuniyetle bize geri dönüyor.
Hı hı. Kesinlikle.
Bize geri dönüyor.
Burada çok önemli bir konuya değindiniz. Çünkü bütün yükümüzü taşıyan ayaklarımıza hizmet veriyorsunuz. Bunun için de teşekkür ediyorum. Çünkü bunların, çorapların da ayakkabı gibi kalitesiz oluşu ayaklarda gerçekten Sonu hastaneye varan nedenlere sebep olacak hastalıkların üremesine neden oluyor değil mi efendim?
Tabii ki.
Mantarından egzamasına kadar türlü hastalıklar bizlerle buluşuyor.
Tabii, tabii ki. Tabii.
Bu anlamda gerek çocuk sektöründe, gerek bayan sektöründe ve özellikle de erkek değil mi sektöründe bir numara sayılabilecek ender markalardan birisi Hatunoğlu Tekstil olarak.
Evet, evet.
Öncelikle tabii ki Türkiye'm ve sayısız yurt dışı ihracatlarıyla bizlerle bu kaliteli hizmeti sunuyorsunuz. Bir üretim bize ait olmanın ayrıcalığını yaşıyoruz tabii ki burada. Kaç kişilik bir kadroyla ne kadar metrekarede hizmet veriyoruz?
Şu anda bizim 100 kişilik kadromuz var idi zamanında. Ama ekonomik sebeplerden dolayı biz 20 kişiye düşürmek durumunda kaldık.
Biraz da teknolojinin ilerlemesi de etken oluyor. Hı hı.
İşte bu ekonomik zorluklar buna tabii sebep oldu.
Hı hı.
20 kişilik bir kadroyla şimdilik bir üst seviye ürün yapmaya çalışıyoruz.
Değil mi? Kemik kadromuzla birlikte en üst seviye makinalarla üretim gerçekleşiyor.
Üst seviye ürün. Üst seviye ürün. Kendim şahsım bu işin tasarımından bitimine kadar pazarlamadan işin başındayım.
A'dan Z'ye diyorsunuz.
A'dan Z'ye işin başındayız. Efendime söyleyeyim. Faaliyetlerimiz bu şekilde devam ediyor efendim.
Peki efendim ihracat dedik, dış ülkeler dedik, adımızı Hatunoğlu Tekstil olarak yurt dışına duyuruyorsunuz. Hangi ülkelerle çalışıyoruz ihracat adına?
Şimdi tabii ki Türkiye'nin bu dış pazarlarda markalaşma durumu tam gelişmediği için herkes fasoncu pozisyonundadır. Şimdi amaç şu olmalı, markalaşma olarak düşünüyorum. Biz kendi markamızdan dışarıya ürün satabilmeliyiz. İşte başarı orada gelir. Yani kendi markamızdan dışarıya ürün satabiliyor isek başarı oradadır. Ağırlıklı ihracatçılar fasoncu pozisyonundadır şu anda. Biz tabii pazar neyi isterse biz onu yapmak durumundayız. Şekil bu şekilde devam ediyor. Hayırlısı bakalım.
Süper, yani buraya gelerek sevgili konuklar işte %80 pamuklu, %20 akrilik diyerek sizden bir şekilde talep edebiliyor.
Bizdeki ürünlerin %80'i sentetik kullanılmayan %100 doğal ürünlerdir. Özel antibakteri yıkamalı özellikleri olan, Türkiye'de bilinirliği çok yüksek seviyede olan ürünlerdir. Çok çok özel kişiler için bahsetmiyorum. Özel çorap da yapabiliyoruz. Yüksek seviyedeki bürokratlardan bahsediyorum. İsim zikretmiyorum şu anda. O konumuzda var.
Değil mi? Özel butik hizmetimiz de var.
Özel siparişler, özel butik hizmet yapıyoruz.
Bunun ayrıcalığını yaşatıyorsunuz bizlere.
Evet.
İnşallah bu başarı kalitenizle birlikte ikinci nesil gelmiş sevgili oğlumuz. Diyoruz ki üçüncü, dördüncü nesiller boyu da daim olsun.
İnşallah.
Sağlıcakla kalın efendim.
İnşallah efendim. Çok teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, Sektörel Haber Merkezi izleyicileri, TÜYAP'tan, fuardan, Hatunoğlu Tekstil'den sizlere aktaracaklarımız bu kadar demiyoruz tabii ki. 40 yılı aşkın bu tecrübeden sonra artık marka belli oldu diyoruz çorap deyince.
Markalarımız Hatunoğlu Tekstil bünyesinde 3 markayla faaliyet göstermekteyiz. Başlangıçta Gama markası, ikincisi Tenis markası, üçüncüsü Aksilver markasıyla faaliyet göstermekteyiz efendim.